Hülya boncuklu şikayetini geri aldı. Yüzük çocuktan çıktı, yanılmışım diyor. Başka da bir şey çalınmamış evden.
İyi de Talip abinin gözünü morartan kim o zaman ya?
Ya ben diyorum ki acaba yani hırsızlık falan değil de böyle şahsi bir mesele mi? Yani tabii şimdi bir şey de çalınmamış. Dolayısıyla elimiz kolumuz bağlı.
Ya aslında sıradan bir hırsızlık vakası gibi duruyor da. İşte bu kameralar falan devre dışı ya. Neyse yani kısacası elimizde delil yok. Bu dosyayı da kenara koyuyoruz.
Yok, daha var, daha var.
Şu annemi arayayım ya mobilya işi için. Dinle dinle.
Alo kuzum, anasının güzel doğurduğu, vallahi yoğurdu. Söyle annem, söyle.
Alo. Anneciğim ya ya bugün burada işler çok yoğun da ben bu mobilya işini falan halledemeyeceğim. Sen benim için bakar mısın?
Bakarım annem. Tabii ben bakacağım. Kim bakacak başka yavrum? Nelere bakacağız kuzum?
Ne bileyim işte ya yataklar, dolaplar falan.
Yataklar mı? Ha, bakarım annem, giderim ben çarşıya kuzum.
Tamam hadi öptüm.
Ben de öptüm kuzum. Hadi Allah'a emanet. Hadi yavrum, hadi.
Ne oldu? Ne diyor Ceo? Doğumda salgılanan hormonların tavan mı yaptı yine? <laughs>
Ne diyor Maşuka be? Annem diyor ben bugün çok yoğunum diyor. Mobilya bakmak lazım diyor. Ben çıkamayacağım diyor. Sen bakar mısın diyor. Bana da o da yapıyor ya. İstiyor ki mobilyaları kendi gözümle göreyim, kendim seçeyim. Evi sen düz diyor. Hay geldi Fatma'm.
Ah. Dedikodu mu yapacaksınız Talip'ten? Aslında sizin bilinçaltınız benden daha fesat. Ama kadınlığım dilimin üstünde olduğu için benim adım çıkıyor. Niye? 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 Çünkü benim idolüm Aysel Gürel.
İyi Maşuka. Vallahi hiç keyfimi bozamayacağım. Geldim Fatmişim geldim. Bırak kızı. Aman be Maşuka, vallahi senin şu toplu spor sevdan yüzünden kahvemizi bile içemedik. Kuru kuru oturuyoruz şurada yahu. Pişt!
Evet hanımlar, yine ben geldim. Maşukayla yap pilates, olma patates. <laughs>
Kız vallahi patlatacağım bir gün o topunu pat diye.
Ve Fatma abla da aramızda. Fatma abla, geçen ben Şehri'ye pilates öğretmek istedim. Bindi ve düştü. Şehri hava yolları yani. <laughs> Hadi gel sana da gösterelim, gel buraya. Senin ağırlık merkezin sağlam yerde. Top devrilir, sen devrilmezsin. <laughs> Gel buraya.
Yok istemem kız. Ben anlamam öyle şeylerden.
Çok sıkıcısınız.
Maşuka git ötede yap toplu sporunu yengem hadi.
Şehriban, Talip Bey'e cevap verdin mi? Adam memlekete dönmeden gerekirse kıyalım nikah demiş bizim kıymeti.
Öyle biliyorum da şimdi patladanak sorunca kala kaldım ben de ne diyeyim?
Talip'i beğendin ama değil mi yenge?
Adam neler yapıyor senin için? Futbolcu eşlerine ancak bu kadar jest yapılıyor bu memlekette.
Tamam iyi adam, hoş adam, ben de bir şey demiyorum da... Anam bende şans mı var? Doğru düzgün bir kısmet bulduk dedik. O da tası tarağı toplayalım, memlekete gidelim diyor. Ben ne yapayım gurbet ellerde, nasıl bırakayım evimi barkımı canım?
Ama biz ne konuştuk seninle?
Ne konuştuk be?
Ne konuştuk? Ceyhun evlenecek, sen yalnız kalacaksın demedik mi?
Yenge, çocuk evini düzüyor, yalnız kalacaksın.
Ha yeter be ikiniz de iki taraftan cır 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 cır. Siz bilmiyorsunuz. Ceyhun aradı demin beni. Annem dedi, bak dedi sen evin eşyalarına bak dedi, mobilyalar al dedi. Evi sen düz dedi bana. Ne e'si? Bana da oda yapıyor. Git dedi eşyalara sen bak dedi. Bana oda yapmayacak olsa niye öyle desin?
<laughs> İşte kendi kendine böyle hayal kuruyor yengem. Kaçıracaksın Talip'i.
Şehriban, anacığım bak sen benim ahiretlimsin. Ben kız istemiyorum senin oralardan gitmeni. Ama geleceğini düşün. Emin misin?
Fatma sen yapma bari. Sen yapma. Ben de torunlarıma bakacağım o evde kız.
O halde kendin Talip Bey'e söyle gelemeyeceğini.
Söyleyeceğiz artık, zor olacak biraz ama ne yapalım. Ay içimi bunalttınız vallahi. Kız kalk hazırlan hadi. Mobilyacıya gideceğiz.
Hadi gel Fatmiş. Yapalım pilates, olma patates. Gel buraya.
Yok kız anlamam ben ondan.
Gel buraya.
Bak ben sana ne göstereceğim. Kalk bakayım oradan. Bak biz ne yapardık onunla. Değil mi Şehriban? Bak. Bak biz bununla çocukken böyle voleybol oynuyorduk. Gördün mü?
Yenge topumu attı.
Kırdın kız, kırdın her şeyi.
Pilates topu atılmaz ki öyle.
Kalk ayıp kız yapma yenge.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Kandemir'i çağır, dükkanı boşalt.
Anlamadım.
Anlama diye söyledim zaten. Yataklarınızı beğenmedim.
Hanımefendi, hepsi ortopedik, beli kavrayan kaliteli bir uyku için üretildi.
Belimi kavrayan yatak ne yapacağım ben? Beni kavrayan olmadıkça. Hem ben uyku için bakmıyorum. Sen fizik biliyor musun? Momentum diye bir şey var. Çarpışmalar. Vurdukça böyle geri gelecek. İdeal yatak budur işte.
Oğlum ben kaldırırım onu, kusurumuza bakma. Hadi sen git öteki müşterilerine bak.
Maşuka, rezil olduk, kepaze olduk. Kalksana Maşuka. Yavrum biz buraya Ceyhun'un evini düzmeye gelmedik mi? Ona eşya bakmaya gelmedik mi? Bak bana oda yapacağız o evde. Hadi, hadi şunun fiyatını soralım, kalk.
Yenge gel bakalım sağlam mı diye.
Kız ne yapıyorsun Maşuka? Maşuka ay belim tutuldu. Maşuka zıplatma. Ay, vallahi dişim geldi, bırakacağım Maşuka, yapma kız.
Bak görüyor musun? Hiç böyle ideal yatak değil. Çünkü vurunca böyle geri gelmiyor. Çöküyor yani, çöküyor böyle.
Geliyor kız, geliyor, geri geliyor.
Ablacığım ne yapıyorsun? Hani hanımefendi yataktan kaldıracaktın?
Şey oldu oğlum. Kusura bakma şimdi kaldırıyorum.
Yatak deniyoruz biz. Ya denemeden almayacağız herhalde.
Ayıp kızım, ayıp, kalksana.
E işte. Ayıp yatakta olur zaten. Yatakta.
Bizim evin başka eksikleri de var oğlum. Hadi biz onlara bakalım.
Bunlar tek kişilik.
Ha işte bak ben bunu beğendim Ceyhun. Kataloğu verdiler bize. Kampanya da varmış oğlum.
Derya'ya da sorsaydık ya.
Yok ya sen seç, ben senin zevkine güveniyorum dedi. Zaten idaretenlik alıyorum bunları, belki değiştiririm.
Annem o zaman adamları arayalım. İndirimleri varmış öyle dediler. Hemencecik getirsinler eve, indirimi kaçırmayalım.
Tamam annem, ben seçeyim, ararım bunları ya.
Hırsız var.
Ne yapıyorsun kızım ya?
Kurcalamasana çocuğun eşyalarını.
İhbar iptal, ihbar iptal, tamam. Anne bu Talip'ten ne haber? Yani gitti mi?
Gitmedi. Benden haber bekliyormuş.
Nikah kayalım diyor, yengem istemiyor.
Yavrum ben seni bırakıp nasıl gideceğim? Gurbet ellere gidemem ki.
Doğru diyorsun annem, doğru diyorsun. Ya benim toplantım var, gitmem lazım. Hadi siz de eve geçin. Hadi bir çıkalım beraber. Ver şunu, ver artık, bırak şunu.
Kız ne öyle korka korka bakıyorsun? Hırsızlık büro burası, cinayet masası mı?
Hırsız da böyle kolunu keser, ondan sonra böyle yüzüklerini çalar.
Sen şimdi kataloga bak annem, çok pahalı şeylere bakma. Sade şeyler yeter bize, çok para harcamayalım.
Tamam annem, tamam. Hadi, hadi çıkalım. Hadi Maşuka.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?